İşte belediyecilikte yani halka en yakın belediyedir, belediye.
Tabii tabii. Var. Küçük yazma var o zaman.
Evet, evet. Amcam muhtardı, iki dünya savaşına devam ediyordu. Sen ne başlıyordun?
Hocam öğretmenlik yapmışsınız galiba.
Evet.
Maşallah.
Bu, evet, otur.
otuz yıl mı yaptınız öğretmenlik? Maşallah.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
E siz, siz yüzlerce, binlerce talebe yetiştirdiniz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
E biz de dedik biz de ahli tedrisatınızdan geçelim şöyle bir.
Allah razı olsun başkanım, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hadi torunu gör.
Torunun çocuğu.
Torunun çocuğunu gör.
Ha, torunun çocuğunu gördünüz.
Evet, evet.
Ha. Beraber inşallah atlatacağız. Az kaldı inşallah. Bursa sarı olması da iyi oldu tabii.
Evet evet, çok şükür.
Ee, madem o zaman.
altmış senedir Bursa'dayım.
altmış senedir ama bu mahallede diyorum yani.
Bu mahalleye, Çeyge'de evim var, Dobruca yolunda bir evim vardı.
Hı hı.
Şimdi orada oturdum. Buraya doksan ikide, doksanda geldim. doksanda.
doksanda geldi.
Evet.
otuz senedir, otuz bir senedir burada.
Evet, evet.
Şimdi bu arkadaşlar erzak dağıtıyorlar. Sokak hayvanlarına besleme yapıyorlar.
Allah razı olsun.
Suyla alakalı, su tasarrufuyla alakalı bilgilendirme yapıyorlar. altmış beş yaş üstü ziyaretlerimizi yapıyorlar.
Allah razı olsun.
Başkanım biz de öyle dönüşler aldık. Ee, evet başkanım.
Acayip mutlu oldum diyor yani.
Yani özellikle size karşı çok güzel geri dönüşler oldu.
Sınıf öğretmeni.
Ha. Sonra Balıkesir merkezde mi?
Yok, Susurluk'ta.
Susurluk'ta. Yakın, hemen yakın ilçe.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Sağ olun.
Allah.
Bugün çok değerli hocamız, öğretmenimiz, otuz yıl Milli Eğitim camiasına hizmet vermiş, yüzlerce binlerce talebe yetiştirmiş çok kıymetli bir ağabeyimizin misafiriyiz. Hepinizin bildiği gibi beş Aralık Dünya Gönüllüler Günü'nde başladığımız gönüllülük hareketi bir çığ gibi büyüyor Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde. Ve şu an binli sayılara ulaştık. Kardeşlerimiz çok farklı konularda e, hizmet veriyorlar. Bunun yanında işte bu kardeşlerimizden bazıları öğrencilikleri bir taraftan devam ederken, uzaktan eğitime pandemi dolayısıyla devam ederlerken bir taraftan da e, gönüllülük hareketi içerisinde e, büyüklerimizi, altmış beş yaş üstü büyüklerimizi ziyaret ediyorlar farklı ilçelerimizde. Beraberinde yine e, hayvan beslemeleri, erzak dağıtımları, işte farklı konularla alakalı bilgilendirme faaliyetleri, özellikle su tasarrufu ve benzeri konularla alakalı. Ben her bir kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Yaşadığımız şehre, yaşadığımız ülkeye bir vefadır bu, sahip çıkmadır. Dolayısıyla caddelerimizin, sokaklarımızın daha güzel olması da bu gösterilecek vefaya bağlıdır. Ben bu hareketimize katılan her bir kardeşimize yürekten teşekkür ediyorum. Bu nihayetinde bilabedel gönüllülük esasıyla yapılan bir çalışmadır. E, bildiğiniz gibi bir süreden beri yaklaşık on gündür de üç binli sayıları geçtik artık. dört binlere doğru gidiyoruz. altmış beş üstü vatandaşlarımız, başta merkez ilçelerimiz Osman Gazi, Yıldırım ve Nilüfer olmak üzere kardeşlerimiz tarafından ziyaret ediliyor. İsmail Hakkı Çubukçu hocamız da seksenli yaşlarda onu Dik Kaldırım'daki evinde ziyaret ettik. otuz yıl eğitim camiasına hizmet etmiş ve talebeler yetiştirmiş çok değerli bir büyüğümüz. <laughs> O da mutluluğunu sağ olsun bize ifade etti. Kendisinin bu konuyla alakalı hatırlanması, vefa gösterilmesi kendisini ziyadesiyle hoşnut etmiş. Ben, bin, ben bu vesileyle çok değerli hocama teşekkür ediyorum. Sağlıklı, hayırlı ömürler temenni ediyorum. Ama beraberinde de gönüllülük hareketine, gönüllülük kervanına katılan her bir kardeşimize, öğrenci, hatta ve hatta devlet memuru, emekli, farklı pozisyonlarda bay bayan tüm arkadaşlarımıza, hemşehrilerimize de yürekten teşekkür ediyorum. Beraberce sahip çıkarsak bu şehir ee, zaten güzel bir şehir ama çok daha güzel olacaktır inşallah diyorum. Saygılar sunuyorum.
Buraya kadar gelip bizi ziyaret etmesi çok memnun etmiştir bizi. Allah razı olsun. Çok memnun oldum. Yani insan yalnız olmadığını hissediyor. Böyle zamanlarda yalnız değiliz hissine kapılıyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hürmet ediyorum. Lütfen hiç rahatsız olma, hiç zorlanma.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.